Necip Fazıl'dan dizeler okuduk. Oluklar çift çift, birinden nur akar, birinden kir. Siyaset de öyle. Yüzde doksan dokuzundan kir akar, Muhsin'inkinden nur akar. Ben size, ben size Allah için söylüyorum. Muhsin'i öldürdüler. Siz de öldürmeyin. Hepiniz bir Muhsin'siniz. İsimlerle yaşatmayın sadece. Cisimlerle yaşatmayın sadece. Şu kimlik bilgisinin içinize bir derin fotokopisini nakşedin. Onu siz yaşatacaksınız. Necip Fazıl'dan sesleniyorum. Ustada kalırsa bu öksüz yapı, onu tamamlamayan çıraklar utansın. Ben de diyorum ki, vallahi siyasi bir slogan olarak söylemiyorum. Birilerinin ekmeğine yağ sürüp ekmeklerindeki yağı hırsızlamıyorum. Ben de size diyorum ki bir kardeş olarak, bir Anadolu, Çorum toprağının bir çocuğu olarak, aynı tezeyin, aynı kerpiçeyin, aynı çobanlığın, aynı doğal ortamın yetiştirdiği, hiçbir lüksiyat olmayan, Allah sevdalısı, peygamber sevdalısı, evliya sevdalısı, şehit sevdalısı, vatan sevdalısı, sizin sevdalınız, sizinle beraber şehit olmaya kilitlenmiş bir kardeş olarak diyorum ki, eğer Muhsin yiğidinde, yiğidosunda kalırsa bu büyük, büyük birliğin yapısı tamamlamayan siz utanırsınız. Tamamlamayan evlatlar utanırsınız. Kayanlar utanırsınız. Bu işi tamamlayacaksınız. Bu işi bitireceksiniz. Yemeyeceksiniz, içmeyeceksiniz. Avanelerle avamlaşmayacaksınız. Cazibe odaklarına saplanmayacaksınız. Yenilerin zehrine tekme vuracaksınız. Hiçbir alkışa, hiçbir yuha takılmayacaksınız. Yiğit Muhsin'in şekillendirdiği, şemalandırdığı uğruna en son Allah'ım çekeceğim tek şey canımı verirken Allah diyerek karlar üzerinde donmaya terk edilen yiğitçe bir son nefes olayıydı. O da sana kurban olsun diyen o yiğidin attığı büyük birliğin siz dibinden sulayan ağacını Osmanlı çınarı gibi on milyon kilometre kareye Akdeniz'i Türk gölü yapan, çırpınırdın Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına diyerekten güfteler, bestelerle insan